Arkadaşlar bugün sizinle bir hikaye okuyacağız. Bu hikayenin ismi Kurt'la
Bana kahinlerin insanları buğday teslim etmekten alıkoydukları söylendi.
Kedi.
Pekala. Benim açımdan bir sakıncası yok.
Bir varmış, bir yokmuş.
Herkes kendi buğdayına sahip çıkabilir ve onu yanında saklayabilir.
Evet zaman içinde, kabı zaman içinde bir kedi varmış.
Ancak bir kez daha şu hususu vurgulamak istiyorum.
O kedi hep derslere sıkıp arkadaşlarıyla oynamış.
Biz kıtlık zamanında kendilerinden buğday aldığımız kişilere buğday vereceğiz.
Köpek de arkadaşları oynamış ama kedi evine gitmiş bir gün.
Nasıl devletimiz mümkün olan her şekilde buraya buğdayını teslim eden sizlere buğday temin etmekle yükümlüdür.
Kedi yemek istemiş ama yememiş.
Bundan dolayı buğdayını yanında bulunduran kimseler herhangi bir nedenle buğdayları zayi olursa bizden hiçbir şekilde buğday alamazlar.
Düşünmüş düşünmüş, yesem mi yemezem diye mi düşünmüş. Ama yemiş.
Ben silolara buğday teslim etmek suretiyle evinizin cinsiyini garanti altına almanızı tavsiye ediyorum.
Dedi yemezsem karnım aç kalır. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Bu söylediklerimi başkalarına da anlatın. Malik,
Yarın belki yine devam edeceğiz.
gidelim.
Görüşürüz. Arkadaşlar bugünkü hikayemizin adı e, Kraliçe Arı'yla Yaramaz Köpekle. Bir varmış bir yokmuş. Evet zaman içinde, kapı zaman içinde. Bir kız varmış. Yani kraliçe arı kızı. Kurtlar hemen gelip onu ev, ev kraliçe arının elini bozmaya çalışıyormuş. Her seleni sağmış görünmez bir yazı iserek ve kraliçe arı bir yere dokunmuş, köpek kokusu geliyormuş elinden. Ama hemen demiş ki hemen polisler şikayet etmiş. Polisler de gelip e, bunları alıp hapishaneye mahkeme atmış, ikisini de dersiklere. Ve arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yarın yine devam ederiz belki. Şimdi görüşmek üzere diliyoruz ve ekranımızı kapatıyoruz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, benim ismim Sezan. Bugün sizinle bir çok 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 güzel bir hikaye okuyacağız. Herkes bizi sessizce dinlesin. Bir varmış bir yokmuş. Evet zaman içinde, kabul zaman içinde bir kız varmış. Kız e, her gün derslere sıkıp aramış, çok eğlenmiş.
Arkadaşları da onu çok severmiş. Her gün her gün ama derslere sıkmış. Çok güzel vakit sevip oynayamış. Ama bir arkadaş küsmüş ona ve artık barışmanın tam zamanı gelmişti ve barışmışlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bunu unutmayı ise atmayı unutmayınız. Ve evet, hikayemiz de bitti. Sona erdi. Yarın yine devam ediyoruz. Görüşmek üzere.